Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox işte bugün Pet Simulator doksan dokuzda sıfırdan Titanic e, sıfırdan Huge alma videosu yapacağız. Sıfırdan Huge veya Titanic koyacağım videonun adına. Yani küçükte bakıyorum böyle videolar çok izleniyormuş. Aslında ben normalde böyle video yapmak istemedim. Farklı seriler olsun istedim ama aklıma şu an bir şey gelmediği için bu seri yapacağım. Herhalde devamı gelmez. Siz de, siz de istemezsiniz tahminimce. O yüzden devamı gelmez. Abi benim taktiklerim var bunun için. Hemen videoya geçelim. Göstereyim size. Sesim kötüyse de kusura bakmayın. Hemen o zaman ne yapalım? En iyi petin adı neydi? Pastel bir şeydi herhalde. Evet, Rainbow'unu alalım biz. Rainbow. Daha doğrusu biz Shiny Rainbow bakalım. Pastel. Ee, üç yüz altmış iki elmasmış. Şimdi çok bir şey değil. Alalım hemen. Ee, hadi. Hadi yüklensin oyun. Yani evet, göstereceğim size birazdan taktik dediğim gibi. Aslında taktik çok kolay. Yani e, aslında benden normalde sıfır elmas olmalı, sıfırdan Titanic olmalı, olması için e, sıfırdan saymayalım o zaman bunu. Ne yapalım? E, noob diyelim yani. E, noob, e, noob'dan Titanic'e. Heh. Noob'dan Titanic olsun bizimki çünkü e, sıfır elmasım yok orada. <laughs> Kapak fotoğrafında görürsünüz. Arkada ben. Noob to Pro serisi. Ama fake abi çok ne diyorlardı? Ee, şöyle çok abartılı çakma kapak fotoğrafı yapanlara ne diyorlardı unuttum. Yani öyle yapmışsın demeyin videoyu. O e, yani videonun sonunda amaçlıyorum onu. Bu serinin devamı gelirse öyle olacak herhalde. Kapak fotoğrafından görürsünüz demek istedim var. Şimdi gelen bir en önden stand alamayacaktım ki adam almış. Bu arada kusura bakmayın bu yüzden hop rap rap rapine bakıp arıyorum bak kardeş. Hop yani hangisi ucuz, kim ucuza satıyor alıyor. Yani re, rap'in altında şey arıp rap'e sat, e, satmaya çalışacağım. Mesela bu dört kaymış. Mesela bu bot da e, rap'in fazla üstünde satıyor adam. Yani ben de rap'in altında bir şeyler alıp satacağım. Al sat yaparak yapacağız yani. Bu seride böyle devam edecek. Tabi adamlar bir ucuz şey satsa çatlayacaklar tabi. Neyse on beş K elmasımız var. Biz elimizdeki, elimizdeki eşyaları satalım ve bakalım sonucu ne kadar iyi. Hop, bütün eşyaları satayım elimdeki hop. Griffin kalsın. Ee, bunlar yedi tanesi kaç para ediyormuş? Bir bakalım kaç para ediyor. sekiz yüz kırk. Ee, biz bir K, ben bir K'ya satayım en iyisi bunu. Hop bir K.
Ee, sonra başka ne vardı? Heh, eşyalara gidelim. Burada anahtarımız var. Burada biraz e, karlı satmalıyım. Normalde ben otuz K'ya yirmi beş K'ya satardım bunu ama dediğim gibi yani biraz bu videoya kar yapmalıyız. O yüzden öyle satmıyor ucuza. Party Box'ta şu anlık değersiz. Bunu da on K'ya satıyorum. Hop. Bir kere de pahalıya satarım. Normalde ucuz satıyordum ama hadi bunu da elli iki K'ya böyle koyuyorum pinyatadır inşallah. Aa, kapasitemiz dolmuş. Şöyle çıkaramıyor. Öyle cidden hiçbir işe yaramıyor. Ne sattım? Aa bakın anahtarı ilk kez pahalıya sattım ve ne? Şu an iyiyiz. Hop şunu da hemen elli iki K'ya satalım. Bence anahtar anahtardan iyi kazandım he. Lucky Block'u da böyle yirmi bir K'ya satarım yani. Rap'in biraz üstüne satıyorum. Video olduğu için. Yoksa satmam. Başka da değerli bir şey yok gene hesapta zaten. Hop yani evet cidden başka para edecek hiçbir şey yok gördüğün. Hep pet de bir K'ya düşmüş. <laughs> Long pass satabiliriz yani. Ama yer yok ama yani biliyorum. Hadi beni zar. Hadi ya lütfen ha. Please. Hop. Bak bende de var he o overworld kardeş. Ama bu hesapta değil. Lütfen al ya. Bak bende de overworld var he. Biliyor musun overworld'u? Hadi. <laughs> Tekrar yazalım bir. Abi trade attı bakalım. Aa. Başarısız oldu trade. Neyse adamlara koymuş. Ama bak buraya emojiye daha ucuza koymuş her nedense. Acar Rap'inde bug mı var? Bilmiyorum neden öyle ucuz. Hadi. Pinyatayı niye almıyorsunuz ya? O kadar ucuza satıyorum. Lucky Block'da. Hadi kardeş al. Yani taktik bu kısaca. Hop. Bu arada bu e, abi ben ne yapmalıyım kar yapmak için diye soracak olursanız bence yani her zaman kar getirmeyebilir ama az exit'te petler var. Mesela bende Inferno Cat var. E, değeri dokuz yüz K'da bir nokta dörde çıktı. bir nokta üç şimdi. bir nokta üç öyle bir şey. Yani bayağı kar yaptı. Yani bence iyi. Onun için Sub-Zero Cat'i ben geçen sekiz yüz otuza falan aldım. Ee, şimdi değeri ne kadar çıkmıştı bir söyleyeyim. Aa bakın iki şeyim daha satılmış. İyi gidiyoruz. Ee, ne dedim? İki şey iki, yok yok. Aa bir şeyim daha satıldı. Evet bu videoda galiba iyi kazanıyoruz he. Benim hesaptan iyi kazanıyoruz şu an. beş K'lık şeyi hop beş nokta bir. Yani bir günüm dediğim gibi rap, rap, rap veya rap'e yakın satıyorum. Veya rap'ten fazlası.
Çünkü yani bu seride biz kar yapmalıyız, yoksa başarılı olamayacağız. Bakalım, ben de başka anahtar şeylerine satmak istemiyorum şimdi. Kazık mazık yerim. Tamam neyse, elimizde bir elmas var mı? Var. Bir miktar hop. Bundan on yedi K'lık şu şeyi alıp bir şansımızı deneyelim zaten. on yedi K çok bir şey değil. Alalım şuradan on yedi K'ya. Hop şuradan on sekize koyalım. Bakalım satılacak mı? Normalde ben böyle şeyler yapmayı istemiyorum ama. Olmazsa on yedi buçuğa satarım, merak etmeyin. Yani her türlü kar yapmaya çalışacağım. Hadi. Şu gift'i de bir düşürelim. Yani biraz e, rapinden bayağı yukarı satıyormuşum. yedi buçuk yapalım şurada. yedi nokta dört yapalım hadi. yüz kırdım. Şu bayrakta bakın. Re, yani, yani rapinden yirmi elmas fazla ya. Çok bir şey değil. İsteyen adam var. Ben de sonra kendime bir excuse varım herhalde bunlar satıldıktan sonra. Ne satmışız? Aa bakın. Fla iyi fiyata sattık hemen. Cidden bayrağı iyi, iyi fiyata sattık hemen bayrağı. Hop şimdi neyi satalım? Elmas bayrağını da satalım, aslında çok bir işe yaramıyor. on dört K diyor, ben de on beş K'ya satıyorum. Bu arada tekrardan kusura bakmayın böyle e, burun tıkalı biraz, o yüzden kusura bakmayın. Hop değerine kadar e, biraz daha da yüzden almayalım. Böyle değeri on üç nokta üç yani bak bu adamları alıp satmayacağım çünkü şu an adamları aldığım şey satılmıyor. Ya o zaman bir ne yapalım, şunun fiyatını bir düşürelim. Hop. Nerede o item? on yedi nokta üç yapalım. Yani bir gıdım fiyatını düşürürüm dediğim gibi. yedi yüz elmas düşürdüm, inşallah alırlar. Almazlarsa ben zarardayım biraz. Ee, ben de kendime exclusive bakarım. Yani görmüşsünüz bayağı kar yaptık aslında. Ee, altı K e, kaç elması katılamıyorum neyse ama bayağı satış yaptık. E, Guilty Charm dört K'ya düşmüş ya. Eskiden bu çoktu ya. Şimdi ne oldu? Kimse almıyor benden, o zaman ne yapacağız? Tabii ki de başka bir plazaya gidelim. Yani ucuz exclusive var mıdır acaba bu fiyata diyeceğim de bu fiyata exclusive yok. O zaman o yüzden daha küçük karlı bir şeyler alacağız. Enchant alalım mesela, hop. Ne alabiliyoruz? Ne alabiliyorum ben mesela şu an? O çok, yüz otuz. Hop yüz yetmiş sekiz yani. yüz otuz beş yani ben bunları alamıyorum. Bunu hiç alamıyorum. Ee, Diamond Diamond beş alayım. Diamond satıldı. Diamond kasmak isteyen çünkü çok çünkü. Bir sonraki videoda dediğim gibi daha gelişmiş olacağım bu hesapta. E, kendime bir şey yapmadan bu hesapta gelişmeye çalışacağım. Tabii kasılmak için atarım.
Ne yapacağız tabii ki? Veya videoda beraber kasarız veya ben e, eşyalar ararım tüccarlardan. Yoksa çok uzun sürer bu seri. Bayağı yani e, birkaç ay sürer herhalde sıfırdan huge almak. Yani Noob'dan Pro'ya aslında sıfırdan demeyelim de sıfırdan yanlış olur. Bu hesapta üç rebirth'ım o kadar şey var. Ee, ama e, hiç exclusive yok yani. Hiç exclusive yok, haberiniz olsun. Exclusive yok hiç. Bu seri uzun olabilir, haberiniz olsun. Ama dediğim gibi bir sonraki seri isteğinize var veya ben çekebilirim kendim istersen, bilmiyorum. Ne koyuyorsun kardeş bir nokta dörtte? Oo. otuz bin exist. Ne? Bakın böyle dediğim gibi az exist'li petleri alın. Hop. Ben ne alacaktım? Buna ne? Diamond beş alacaktım. Hop. Yani bayağı bir artmış fiyat. Görmüşsünüz. Adamlar da böyle alıyor. Böyle biraz pahalıya satıyor. Hop. Bu kaç exit? dört yüz on iki aslında. Lucky bak, Lucky'den biraz kar yapabiliriz gibi ama Lucky alınmıyor adamım. Ben de o yüzden almayacağım. Yani kimse almıyorsa pahalıdır herhalde diye tahmin ediyorum. Bu markette de bayağı kaza satıyordum he. Bak burada da altmış bire satıyor, kimse almıyor. Diyecektim de alındı. altı nokta dokuzmuş, onu da onu da alındı. İşte o da alındı. Onu da alındı ne? Hop. Bu adamlar hep huge satıyor galiba, yok. Bir tane de kötü kötü şey satıyor. Hop. on yedi nokta dokuz, on altıymış. Ben bunu satabilirim. Bakın bu altmış K'ya satıyor. R P yüz yirmi K alıyorum ben bunu. Bu adam da Shiny Flag koymuş. Kaç ki bunun R P'i bir bakalım. R P'ine bakalım. Çekilin. Çekilin petler. on yedi K. Tamam, biz bunu e, dokuz K'ya arayalım. dokuz K'ya alayım ben onu. Sonra bir okuturum daha fazla. elli K. Oo, bayağı arttırdı adam he. Niye arttırıyorsun kardeş, o kadar gerek yoktu ya. Şimdi elinde bin tane var. Hadi bunlar dokuz yüz tanesini kaça satalım? yetmiş K'ya satalım. İnşallah kabul etsemiz yeter. Yetiyormuş. Rap'i yüz dokuz K, ben yetmişe satıyorum bakın. yüz tanesini kendime ayırdım. Yani görüyorsunuz, inşallah satar yani. Satırsa kârdayız on K. Hem de üzerine yüz tane ee, neydi ismi? Pet'in ismini unuttum. Neyse. He, yirmi sekiz milyon. Aslında bak buradan da kâr yaparız ama elmas yok. Bak şu Punkey de değerli. on beş bin exit'ti. Bayağı değerli aslında pet ama kimse bir şey sunmuyor için.
Bu server herhalde durgun, kimse bir şey almıyor ya. Böyle gezip gezip duruyor yani cidden. Başka hiçbir şey almıyor. Sharpstone satıyormuşsun sen kardeş, duyduğuma göre bir bakalım. Gift basic'imiz satılmış, iyi. Party box'umuz satılmış, iyi bakın. Hediyeden e, kar yaptık görüyorsunuz. iki yüz elmas da olsa kar yaptık hediyeden. Bence şu pet sayısında bin yapıp yetmişe çıkaralım hop. yetmiş k hop. Böyle yani e, adamlar ucuza alıyor istesin diye. Hop bu kalsın bende hop. Name tag'ler de para etmiyor. Bu da para etmiyor. Bende para eden bir şey yok görecek. Ama az önceki şeylerden kar yaptık yani. Az azıcık yaptık. Oo, Titanic Gift'i dört milyon satıyor ha. Charmlar da aslında bayağı pahalı. Bu sandık yüz doksan dokuz K mı? Yok, doksan dokuz K'ymış. Ne alaka adam o kadar pahalı satıyor, ben de anlamadım he. Bakın bu adam rap'in altında satıyor. Mesela bu adamlar alıp satabilirim ama bende şu an elmas yok. Bu adam da altı yüz on beşe satıyor ama bence değmez o fiyatı o. otuz beş K bayağı pahalı yani kardeş. Bu yani bunlar da normal fiyat sayılır. Burada ne satıyormuş? Anahtar artı on yedi K bayağı pahalı. Bu adam bayağı pahalı satıyor. Bu Lucky Block'larda yani birkaç kadar pahalısına satıyor yani. Bu adam da alınmaz. Bu adam da hala öyle hop. Başka kimse yok mu ya? Rainbow Fura o zaman bir on K verelim. Rap'ine bakmadım hiç, on K'ya bastım. Hadi. Değeri on bir K'ymış zaten. Az önceki elli K'ya adam nerede şimdi? Gelsin alsın yiyorsa. Hadi adam gel. Hadi almıyorsunuz, altmış beşe satıyorum ben. Bunu düşürerek olsun, yine de zarar etmeyelim be. altmış beş K'ya satıyorum hop. Güzel bir frag koyuyorum. Ee, burada on iki on üç K'ya koydum gitti hadi flag'da. Kar yaparım biraz. Buna da on K hop. Aa, görmüşsünüz satıldı. Yani şu an beş K oradan kârdayız. <clears throat> Bu Rainbow Frag da satılsın. Bayağı kârdayız. Ama galiba satılmıyor. O yüzden bir fiyatını düşürelim. on bire satayım.